Leo, şimdi sana bir hikaye anlatacağım, biliyor musun? Böyle çok ama çok korkunç bir hikaye hem de.
Hangi hikaye ya? Ya bana böyle şeyler anlatma. Kamp yapıyoruz, bir de gece olmuş. Sen bana hikaye anlatacağım diyorsun ve korkunç olduğunu söylüyorsun.
Ya, yani ne, ne var, korkunç bir şey yok bunda, tamam mı? Ee, ya aslında korkunç, baya baya korkunç, insanlar kabuslarını falan onda görüyorlar. Ama hiç merak etme, burada bir korunağımız var. Korunağımızda ortamızda tam bir ateş olması.
Ateş mi? Ateş ne işe yarayacak ki şimdi yani?
Ateş ne işe mi yarayacak? <gasps> Saçmalama lütfen. Ateş bizi koruyor, tamam mı? O yaratığın en zayıf noktası ateştir. Hemen sana yaratığı anlatıyorum. Bak, yaratık böyle kocaman, uzun boylu, simsiyah gözlü, upuzun kolları, upuzun bacakları olan birisi.
Hı, upuzun bol. Nasıl yani, anlamadım.
Ya nasıl anlatabilirim ki, böyle insanların kılıklarına giriyor, tamam mı? Gece böyle insanların evlerine giriyor. Ondan sonra işte nasıl anlatayım, insanları falan kaçırıyor da insanları yiyor. Böyle iğrenç, böyle garip bir çığlık sesi var. Genellikle onun geldiğini o çığlığı sesinden anlayabiliyorsun. Ama merak etme, sana yaklaştığı zaman elinde bir tane çakmak sayesinde onu korkutabilirsin ve ortamdan uzaklaşabilirsin. Ama bazen elinde su da olabiliyor. Suyu suyla beraber ateşi falan söndürürse vallahi vay haline derim seni. Geçen de öyle bir tane kamptaki çocuk anlatıyordu. Çocuğun arkadaşı öyle ortadan bir gün öyle kaybolmuş. Bir daha da hiç geri gelmemiş.
Ya of, beni korkutmaya çalışma şimdi. Tamam, gece gece ben uyuyacağım, evime gideceğim ve uyuyacağım. E, sen bir senin anlattığın hikayeye bak. Neyse. Ya geç de oldu aslında, sen de evine git, ben de evime gideyim, tamam mı?
İyi, sen bilirsin ya vallahi hiç umurumda değil bu saatten sonra, tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman, vallahi gece dikkat et de öcüler yemesin seni.
Hı. Ya of, geç dalganı sen geç. Vallahi böyle şeylerden korktum bildiğin için böyle şeyler diyorsun. Neyse ben şöyle evime gireyim de şu kapımı da kilitleyeyim, vallahi güzel bir uyku çekeceğim. He? O da ne öyle? Az önce Mila'nın anlattığı şeye benziyor. Nereye gitti bir anda yok oldu, şuna bakın, nerede? Hem, Mila da evinde, bu Mila olamaz. O zaman dur bir dakika, dışarıya gizlice çıkacağım. Hemen şöyle, ama çakmağım da yok, nasıl yapacağım? Ha, vallahi korkunç bir şekilde gideceğim. Hemen şöyle etrafa doğru bakayım, kimse de yok. Vallahi Mila, senin işin olduğunu biliyorum. Gel buraya bakalım, sana söyleyeceğim şimdi. Vallahi etrafta birileri var mı? Yok. O zamansa tamam. Mila, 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 çabuk hemen kapıyı aç Mila.
Ya bu ses nereden geliyor? Gece gece uyuyacağım diyorum. Tam pijamalarımı giyeceğim diyorum böyle. Of Leo, ne var ya? Daha az önce ayrılmadık mı?
Mi, mi, Çabuk şu karşıya, benim evimin olduğu yere bak.
Ee, bakıyorum.
E, yok oldu, yok oldu şimdi, yalan atıyor bak. Vallahi oradaydı.
Ya ne yok oldu be? Ne yok oldu?
Az önce bana anlattığın karakter var ya. Az önce ka- bana anlattığın karakter evimin içine girdim ve bana bakıyordu camdan.
Hmm, evin içine girdin ve sana bakacağım. <gasps> Aynen aynen. Üf, çık hadi şuradan.
Ya
Uykum var benim ya. Gece gece seninle falan uğraşamam ben, tamam mı?
hayır.
Hadi görüşürüz.
Ya ben de sende kalayım. Ben de sende kalayım. Vallahi bak orada.
Ya senin bende ne, ne kalacaksın bende? Gitsene evine ya.
Çabuk çabuk.
Koskocaman çocuksun.
Bak.
Ya bir, bir şey yok ortalıkta diyorum. Ben görmüyorum diyorum.
Ya lütfen sende kalayım en azından. Vallahi beni izliyor. Bak arkama bak.
Aa, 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 O sana anlattığım hikaye değil mi?
Evet evet, hem de benim kılığıma girmiş şimdi de.
A- ama ben onu gerçek sanmıyordum ki. Ben ona şehir efsanesi falan diye sana anlatmıştım. İçeri geç Leo, çabuk içeri geç.
Çabuk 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 çabuk.
İçeri geç. E, tamam hiçbir sorun yok tamam, sabah olacak ve bu sorunlar çözülecek Leo.
Aa, o sesten öyle, o sesten ne? Yıldırım çarpıyor, kesin buraya geldi.
Ha? E, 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 tamam korkma, benim evime falan giremez tamam mı? Benim evim gayet kuvvetli, gel bakalım Leo.
Emin misin?
E, şimdi evet evet hemen yukarı çıkalım, uyuyalım, ondan sonra hiçbir sorun çözülmeyecek tamam mı? E, şey, pardon, her sorun çözülecek.
Hı.
Leo buraya gel. Alt katta kalma, alt katta falan zannediyor bizi. Şöyle bir gidelim bakalım. E, bakalım bakalım. Tamam bak hiçbir şey gözükmüyor.
Heh.
Şimdi hemen yatağa yatıyoruz tamam mı? Şimdi sabah olunca her şey çözülecek diyor. Hadi uyuyabiliriz bence.
Bence uyumayalım. Çünkü bizi izlediğini düşünüyorum.
Ya bizi izledi zaten. Şu an buraya kadar gelir değil mi? Bak hiç kimse bizden yok.
Bak orada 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 orada.
E, göremedim. Nerede olduğunu göremedim Leo. Galiba çok sana gözüküyor. Şöyle bir çatıya bakacağım. <gasps> İnanmıyorum Leo.
Aa!
Orada. E tamam korkma, bende çakmak var. Tamam, bu çakmak sayesinde her şeyi halledebileceğiz.
Aa! Kaç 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 kaç.
E, tamam. E dur Leo, dur Leo. O zaman bu çakmağı sana vereyim. Bir anda senin önüne falan çıkarsa aman yani hemen çakmakla yak. Ama dikkat et de evimi falan yakma.
Tamam tamam tamam. Vallahi nasıl kurtulacağız bundan?
Ne bileyim ben Leo ya. Sadece ateş yakıldığını falan biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Yani en son çocuk demek ki o çocuk gerçekten kaybolmuş. Şöyle bir bakıyoruz etrafa.
Tamam, evin içinde yok, evin içinde yok.
Tamam. Evin içine giremez canım. Evimin benim kapısı kilitli yani. Kapısını açacak kadar zeki oldum falan sanmıyorum şahsen.
Ya şapşal, görmüyor musun? Işınlanıyor. Kesin buralarda bir yerlerde. Var ya, kesin evin içine girdik. Or- oradan ışınlandı, şimdi evin içinde. Kesin senin odanın o tarafındadır var ya.
E, evin içine niye girsin ya? <gasps> Oo, Leo şuraya bak, tam şurada.
Ha! Evet evet evet. Vallahi ne yapacağız? Baksana yıldırım falan çarpıyor buna.
Aa, Leo bakıyorum da neredeyse senin kopyan.
Ha! Vallahi hemen bir şeyler yapmalıyız. Evi, evi korunaklı hale getirelim. Ama ondan önce şunu biraz etraftan kovalım. Bari bakalım dediğin şey işe yarıyor mu? Gel bakalım buraya. Gel gel gel. <laughs> Ha, baksana nasıl kaçıyor.
Bak gidiyor Leo, gördün mü? Evet bak böyle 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 yaktığın zaman her şey halloluyor.
Bak bak kaçıyor kaçıyor, şuna bak. Var ya.
Evet ama çakmağımızın gazını harcamamamız lazım Leo, tamam mı?
Tamam söndürme, onlar yansın.
Harcarsak çakmaksız... Ama söndürdüm. Neyse bir şey olmaz. Gelirse tekrar yakarız, hiç merak etme.
Tamam tamam, hemen evin içine geçelim. Bari en... Aa, evin içinde bile, şuna bak çabuk.
Nerede? Evin içinde? Evin içinde mi?
Oturma odasındaydı.
Nerede? Nerede? Dur bir dakika, senin için cesaretlik yapıyorum. Hayır Leo, oturma odasında falan değil.
Var ya kesin evin içinde Mila bu.
<gasps> Aa, Leo, evden çık dışarı çık çabuk, evden dışarı çık çabuk, evden dışarı falan çık çabuk.
Bizi izliyor. Ha? Aa! <laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk Leo, şehre falan gidelim tamam mı? Şehre falan gidelim.
Gel gel gel.
Ya da senin evine gidelim. Benim evime niye gidiyoruz?
Aa, arkanda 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 baksana, senin evine şey geçti.
Senin evine gidelim.
Çabuk şuna bak, çabuk buna bak.
Ya tamam tamam. Ya Leo şimdi bizi kovalıyor. Leo çabuk içeri gir. Evine sana gidelim, sana gidelim, sana gidelim.
Tamam tamam tamam.
Allah'ım.
Koş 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 koş.
Koş.
Gir içeri, gir içeri, kapıyı kilitleyeceğim şimdi.
Ay, tamam, kapıyı kapattım, kapıyı kapattım, kapıyı kapattım.
Oh tamam.
<gasps> Geliyor Leo. Dur gel şey yapacağım onu, çakmak yakacağım şöyle, yakamıyorum da çakmak da yakamıyorum.
Buraları yanmıyor. Buraları da yanmıyor.
Tamam, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
O zaman şuraları kapatalım. Çabuk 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 gel, kapıdan gelemesin en azından. Oh, o neydi öyle Mila? Aynı benim kılığımda. Var ya baksana, kapının önünde bize bakıyor. Şuna bak çabuk. Mila bir şeyler yapmalıyız ki evin içine giremesin.
Ha, evi güvenli hale getirirsek Leo bence evin içine giremez gibi. Bakalım. Hmm, kapının önünde falan şu an gözükmüyor. Dışarıda da gözükmüyor. Bu çok korkunç.
Vallahi ben de çok korktum. Bana inanmıyorsun bile. Dediğime inanmıyorsun yani iki saattir.
Ya ama ya ben onu şehir efsanesi falan zannediyorum. Nereden bileyim ben gerçek olduğunu?
Ha, baksana burada. Aşağıda aşağıda.
Aa, aşağıyı izliyor Leo. <gasps> Aa, bir şeyler falan yapıyor.
Ne yapıyor?
Ne bileyim ben. Baksana iç izliyor falan filan böyle garip garip hareket.
Aa!
Ay!
<laughs> Kaç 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 kaç.
Aa, evi güvenli hale getirmeliyiz diyor. Tamam. Ee, ne yapacağız şimdi biliyor musun? Ee, gel yanıma gel, yanıma gel.
Hı.
Ee, şun, şu, e, şunu al tamam mı? Ondan sonra da şunu al Leo. Ondan sonra da şunu al. Evi güvenli hale getirmeliyiz. Camları falan kapatalım. Camlardan hiç içeri falan bakamadığı sürece bence hiçbir sorun yok.
Bence de yok. Şöyle camları hemen kapatalım. Ama bence bunların hiçbir işe yaramayacak Mila. Görmüyor musun? Evin içine ışınlanıyor bile. Var ya kesin burada kapana kısılacağız. Oh, eyvah eyvah, şöyle bunları da koyalım. Bari şu kapıya da koyalım. Koyamıyorum şu. Heh, tamam. Allah, kapıyı açtım yanlışlıkla. Tamam, bu tarafa da bunu koydum. Sen de bu taraflara bunları koymuşsun. Hmm, bunları nereye koysak acaba Mila? Bari üst... Ay, evet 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 hala burada, baksana Mila ya. Of tamam tamam tamam.
Ha.
Şu tarafları kapatıyorum hemen. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun? Oturacağız ve bilgisayar oynayacağız burada.
Ha, ne yapacağız Leo?
Bence bilgisayar oynarsak gider.
Ya başlayacağım şimdi senin bilgisayarına, şu evi güvenli hale getirmiyorum. Bilgisayar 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 diyor ya.
<laughs> Ne yapayım ama tek yapabildiğim şey bu.
Ya bilgisayarı falan boş ver Leo. Biz bir şekilde burayı kapa güvenli hale getirmeliyiz diyorum. Sen bana diyorsun ki bilgisayarla oynayalım.
Tamam. Bakayım ben etrafları ko- kolaçan ediyorum. Burada mı değil mi yoksa bakıyorum hemen bu taraflara. Tamam. Buralarda gözükmüyor Mila. E, artık e, sanırım şeyin var mı? A, orada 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 hala orada. Tamam dışarıda. Kamp ateşin var mı?
Neyim?
Bak hala yıldırım çarptırıyor.
Kamp ateşim e, olması lazım diyor. Dur bir dakika, senin için çantamı falan bir bakıyorum kamp ateşim falan var mı diye.
Tamam çabuk bak çabuk.
Şöyle bir bakıyorum. Evet varmış Leo. Al bakalım kamp ateşini.
Hı. Tamam. Şimdi bununla da dışarı çıkacağız ama sen de benimle geleceksin ve evin etrafına bunları döşeyeceğiz. Ee, hemen kapatalım bari de gelmesin.
Tamam.
Şu kapının önündekileri siliyorum.
Ay kırdım yanlışlıkla, tamam.
Eyvah. Şunu da kır, şunu kır, şunu kır. Heh, tamam açıyorum.
Tamam gel bakalım Leo.
Dikkatli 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 dikkatli. Tamam ay evin arkasında çabuk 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 evin bu taraflarına doğru şey yapmalıyız. Kapa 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 kap, kamp ateşleriyle kapla.
Tam kamp ateşleriyle falan kaplıyor, kaplıyorum da şöyle yakıyorum kamp ateşlerini de bir güzelce. <gasps> Oo, olamaz Leo.
Ha!
Tam burada, tam burada evin önünde Leo.
Gel bakalım, gel bakalım buraya. Senin şimdi işini bitiririm yoksa bende ateş var bak. Korktuğun şey var bende. Gel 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 gel. <laughs> Yanmıyor da Allah, kaç kaç kaç.
Ya yanmıyor ya, ağlayacağım diyor. Bir ateş niye yanmaz ya?
Vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle.
Tamam tamam, çık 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 çık. Evin önüne ateşlerle. Evet ateşle, ateş koy, ateş koy, tamam.
Hah. Hadi gel de bakalım da görelim gününü. Tamam. Var ya Mila, biz bundan nasıl kurtulacağız?
Ya bilmiyorum, şu an kapıyı kapatmaya çalışıyorum tahtalarla.
Of of. Kapama, tamam, boş ver, böyle kalsın. Zaten ateşimiz var. Ateşten geçemeyecek. Bence bunu ne yapalım biliyor musun Mila? Bana bak, bana bak.
Ha.
Ee, bunu e, aklını karıştırıp lav dolu bir yere e, şey yapacağız bunu.
Ne yapalım?
Sıkıştıracağız, tamam mı? Üstüne de lav dökeceğiz.
Hmm, lav dolu bir çukura düşüreceğiz diyorsun yani, öyle mi?
Evet evet evet.
Aa, tamam o zaman bir dakika. Ee, senin evinin şu bodrum katında hemen ben bir kürek alıp geliyorum o zaman.
Tamam, sen bir kürek al gel. Ben de şöyle etrafı kolaçan edeyim. Bakalım bu taraflarda mı? Senin evin tarafında yok. Arka tarafa bakıyorum. E, burada da yok. Tamam, o zamansa iyi. E, e, ne tarafta olabilir ki acaba? E, burada da yok.
Tamam.
Tamam.
Leo geldim geldim. Bak kürekleri de getirdim, lavları da getirdim.
Neredesin neredesin?
Zamanında sen de, sen neredesin ha?
Buradayım ha.
Zamanında sen de mağaralardan topladığımız lav, Nether'dan topladığımız lav bile var burada. Tamamdır Leo, kırıyorum. Şimdi hazır mısın?
Hazırım hazırım. Dur bekle. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin. Ama bizim evin etrafında yapmayalım bunu, tamam mı? E, nereye gitsek biliyor musun? E, hamburgerciye falan gidelim.
Nereye?
Biraz karnım acıktı açıkçası. En azından hamburger almış oluruz ve onu da görmemiş oluruz.
Ya senin başlayacağım şimdi karnın acıkmasına, burada öleceğiz biz. Karın acıklığı falan düşünüyorsun ya. Hadi gel bakalım Leo.
Ha, ha, bak orada orada orada.
Aa!
Koş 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 vallahi Mila.
Bizi kovalayacak şimdi, koş Leo.
Hadi gel. Ha, koş vallahi koş. Karnım acıktı vallahi, koşa koşa.
Ya koş koş. Ya <laughs> ağlayacağım artık şimdi, bunlar niye bizim başımıza geliyorlar hep ya.
Vallahi takip ediyor bizi. Tamam tamam tamam. Ben biliyorum ne yapacağımızı biliyorum. Şimdi e, hamburger alacağız ilk önce.
Hı.
Ondan sonrasında e, bir tane kuyu kazarız artık Mila. Senin evin oraya.
Evet biliyorum, kuyu, kuyu kazmamız falan lazım. E peki biz buraya ne için gelmiştik?
E söyledim ya, hamburger yiyeceğiz. Karnım acıktı biliyorsun ki. Gel hemen hamburger yiyelim.
Ya başlayacağım hamburgerine. Hamburgerleri şimdi kafana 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 atacağım senin ya. Allah Allah, hamburger de hamburger. Hamburger de hamburger. Ne var bu hamburgerde ya?
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Ama gerçekten karnım çok ağrı, a- acıktı yani, ağrıdı değil.
Al. Al Leo. Al Leo. Hamburgerler senin başına çal. Tamam bak, bir sürü hamburger çaldım.
Oo.
Al sana hamburger. Al sana hamburger.
<laughs> Var ya şimdi mis gibi kaçarım, mis gibi kaçarım o canavardan. Şöyle yiyeyim de yiyeyim. Om nom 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 nom.
Ya Allah'ım, sanki hamburger reklamı yapıyorsun ya.
Al biraz da sen ye.
Ay istemiyorum ben hamburger falan yemek.
Neden istemiyorsun? Yesene ya.
Ya yemeyeceğim, istemiyorum diyorum. İstemiyorum. İstemiyorum. Benim tek derdim şu canavardan falan kurtulmak diyorum ya.
Ya zaten iki çakmak yaksak böyle gidiyor.
Aa dur Leo. Hazır hiç kimse yok değil mi? Dur dur şuradaki markete gitmem lazım benim.
Yok yok. Ne yapacaksın oradaki markette ya?
Ya beğendiğim bir tane kıyafet vardı. Çok pahalıydı, onu çalacağım.
Vallahi bir şey olmaz ama bence buradaki kasiyer kamerayı da izliyor burayı yani. Bırakmış ama burada vardır.
Af, ya yaratık yaratıktan falan korktum, üstüme başıma bir şey aldı diye aldım diye yalın atarım yani.
Of of, tamam tamam, al o zaman da hızlı gidelim bari. Yoksa iki, iki saattir bu ortalıkta yok.
Ya dur üf.
Her an bir yerden çıkabilir yani Milo, vallahi korkuyorum bak artık.
Aa, şöyle bir bakıyorum. Yakışmış mı?
E, vallahi çok yakışmış ama hareket etmiyor sanki birazcık.
Tamam.
Çıkar onu istersen.
Ee, hareket etmiyor mu? Nasıl ya hareket etmiyor?
Ya kaskatı duruyor işte üstünde. Çıkar onu, donmuş yani, donmuş anlasana.
Aa, aa, of diyor ya. <laughs> Neyse hadi neyse, elinize çaldım ben bunu sonra suda çözdürürüm.
Tamam tamam. Vallahi dikkat et dikkat et. Hiç ortalıkta yok. Kesin var ya bu bir şeyler peşinde yani şey yapıyor. Bir şeyler kesin ki karıştırıyor.
Ee, ne yapabilir ki? Ya cadıya falan mı gitsek? Belki o da daha iyi çözümü biliyordur Leo.
Vallahi cadı bayağıdır yok evinde ama istersen bir gidelim. Hem onu da görmüş oluruz. Gel bakalım, gel gel parkın içinden gidelim şöyle yavaş yavaş.
Parkın içinden mi?
Dikkat et.
Ay Leo ben çok korkmaya başladım.
Vallahi ben de çok korkmaya başladım. Sesi falan da çıkmıyor. Hiçbir yerde yok yani.
Of Leo ya bilmiyorum ya. Dur azıcık şu ağaçların arasında gözetleyelim onu. İlla ki burada falan görürüz.
Tamam tamam. Ama o, sanki o bizi izliyor gibime geliyor Mila.
Ya niye bizi izlesin canım? Neden izlesin bizi? Ya dur benim ödümü falan kopartıyorsun şu anda sen Leo.
Tamam tamam, bu tarafa doğru gidiyorum o zaman bak. Ben eve, eve doğru gidiyorum o zaman. Oradan da cadıya doğru gideriz, tamam mı?
Ay, tamam tamam cadıya doğru mu diyorsun? Okey tamam cadıya doğru gidelim bakalım. Şu şekilde.
Tamam gel gel gel.
Ee, tam etrafta falan gözükmüyor Leo.
Tamam, etrafta yok, kimse yok burada. Hadi gidelim.
Tamam.
Ha!
Gel.
Ha, önümüze çıktı. Ha! Mila beni kovalıyor. Mila beni kovalıyor. Ha, peşimde.
Leo çabuk cadının oraya gel. Cadının oraya gel. Cadının orası büyülü.
Aa, çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Aman beni istiyor galiba.
Ya Leo. Leo dur. Ki peşinden peşinden geliyorum. Bir dakika elimde çakmak olacaktı benim.
Yardım et.
Tamam dur. Leo çabuk bana doğru koş.
Aa, doğru.
Bana doğru koş.
<laughs> Geliyorum doğru ya. Bende çakmak vardı. Böyle yakarsam kaçar belki. Önüne doğru yaktım, kaçıyorum.
E sen neredesin? Ha?
Buradayım buradayım.
Gel Leo gel Leo gel Leo. Çabuk cadının evine gideceğiz lazım. Cadının evi büyülü tamam mı? Cadı, cadı zaten bize gelir.
Oo.
Koş Leo koş.
Kaç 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 kaç. Yakıyorum buraları. Yakıyorum gelmesin diye.
Yak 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 yak. Yak Leo. Çabuk cadının evi büyülü. Oraya giremez hiç merak etme. Tamam bakalım.
Tamam tamam.
Cadının evine gidelim bakalım. İnşallah cadı evdedir.
Vallahi inşallah cadı evdedir. Vallahi en son terk etti diye biliyorum burayı ama belki de gelmiştir.
Ya bilmiyorum.
Gel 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 gel.
Belki de gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Şöyle bir etrafa bakıyorum.
Hı?
Buraya ne için geldiniz?
Hı, nereden geliyor o ses?
A, bilmiyorum Leo ya, bir yerlerden ses geliyor.
Tekrar soruyorum, buraya ne için geldiniz?
<laughs> Bu daha korkunç. O canavardan daha da korkunç bu.
Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz? Gecenin yarısı benim evimde ne işiniz var?
Ya bir tane canavar vardı. Bizi peşimizde iki saattir koşturuyor. Ondan kurtulmak istiyoruz.
Hmm. O canavarın çözümü bende değil, sizde. Onu sizin yok etmeniz gerekiyor.
E tamam, biz yok edeceğiz zaten de nasıl bir çözüm? Ama sen neredesin artık? Çık ortaya.
Ben her yerdeyim. Her yerden çıkabilirim.
Hmm, neyse. Tamam tamam teşekkürler. Gel Mila, bu iş bizim işimize görün.
Daha fazla gece gece beni rahatsız etmeden defolun çabuk evimden.
Ay, koş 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 koş. Vallahi Mila bu bizi sevmiyor artık.
A!
Yani ortalıkta bile gözükmüyor, gördün mü?
A kadının borcunu ödemiyoruz. Aylardır kadının borcunu ödemiyoruz diyoruz. Bence de sevmez.
Ben hamburger versem bence her şey çözülür. Hem bu yaratık nerede?
Ya başlayacağım senin hamburgerine birazcık da hamburger lafı etmeye devam edersen. Çabuk çabuk şurada gemi kuyu kazmamız gerekiyor diyorum. Sen hala arkada oyalanmışsın hamburger diyorsun ya. Yemin ediyorum var ya şu normal hayata bir dönelim. Hamburgerlerin içinde seni boğmak istiyorum şu an.
<laughs> Vallahi tamam, boğabilirsin hamburgerlerin içinde beni. Sıkıntı yok yani. Tamam, buraları kaz, bana da at bari, ben de kazıyım.
Ha doğru sende yoktu değil mi? Al bakalım bu senin kazman.
Tamam tamam, bende yok.
Tamam bakalım bir güzel şimdi kazmaya devam et Leo.
Şöyle kazıyorum o zaman.
Böyle büyük ve geniş aç tamam mı?
Büyük büyük, evet evet evet. Tam ona layık bir yer yapacağım şimdi onu ve lav dökeceğim üstüne. Aa, aa, çabuk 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 çabuk. Yıldırım çarptırıyor.
Olamaz Leo. Olamaz Leo. Ay o çok çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Burada da bir yer varmış şöyle delikmiş. Hemen şurayı da şu şekilde kapatalım. Lavlar da buraya çıkmasın Leo.
Evet evet evet.
Ee, hemen şöyle açıyorum.
Ha?
Of Leo ne?
Etrafta mı? Yok, etrafta yok, tamam.
<chuckles>
Yaklaşıyor sanki Mila, çabuk, çok kızgın gibi, çok kızgın gibi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum Leo geliyorum Leo.
Kapa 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 kapa.
Kapa kapa çık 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 çık.
Ha.
Hadi bakalım canavar nerede?
Tamam tamam. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musun? Onu kendime doğru çekeceğim ve buraya hapsedeceğiz. Sen de lavları üstüne dökersin. Bir tane de bana at da ben de dökeyim lav.
Al, al bakalım Leo. Bunlar senin lavın.
Tamam tamam. Şu hamburgerleri de al benden. Bakalım nerede? Ben şimdi gidip çekeceğim onu hemen. Neredesin? Neredesin canavar? Gelsene. He? Bak orada ağaçların arasında bana bakıyor. Gelsene korkak şey. <laughs> Ha, ha, geliyor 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 geliyor, koş.
Aa Leo geliyor. Leo çabuk ol. Koş Leo koş Leo koş.
Ha, çok kızgın. Gelsene gelsene ezik şey seni. <laughs> Eyvah, envanterimi açtım yanlışlıkla. Koş koş koş. Ha, gel bak, burada hiçbir şey yok.
Hadi Leo düşürecek düşecek.
Burada yok bir şey.
Hadi düş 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 düş.
Ha? <laughs> Ezik.
Hoppala düştü düştü. Easy easy easy.
Bak bak nasıl da mutsuz oldu. Şöyle. Aa! Aa, bana vuruyor, bana vuruyor.
Leo.
Tamam tamam, senin işini bitireceğim.
Ya daha fazla şey yapmadan üstüne lavları dökelim.
Tamam hadi çok konuşma, çok konuşma. Hadi dök lavları. Hadi orada şimdi yan bakalım güzelce. <laughs> Nasılmış bakalım gör.
Hadi görüşürüz küçük yaratık.
Şöyle yakıyorum seni. <laughs> Bye bye.
<laughs> Öldü.
Ee, gitti mi acaba?
Aa! Kaç kaç. Evet evet, onun işini bitirdik. Son yıldırımı da çarptırdığına göre işi bitti. Tamam tamam.
Aa, oo.
Oh vallahi kurtulduk ondan Mila.
Allah Leo, biliyor musun? İnan sana şu şekilde söyleyeyim. Gerçekten çok yorulmuş hissediyorum derken. Aa, aa Leo, sabah oldu.
Vallahi ben de çok yoruldum. Ne oldu? O sonunda yaşasın. Vallahi onu yani işini bitirdikten sonra gündüz olması da bir enteresan yani açıkçası.
Aa, çok uykum geldi Leo. <gasps> Ben güzellik uykuma yatmaya gidiyorum, tamam mı?
Ya bunun üstüne de uyumazsın yani. İnsan biraz korkar uyumaya. Baksana çıkmasın diye.
Ya sabahtan beri, geceden beri uyuyamıyorum diyorum sana. Hem bu yeni aldığım kıyafeti çözdürmem gerekiyor.
Hmm, tamam o zaman. Sen çözdür onu. O zaman ben de evime gideyim de biraz oyun oynayayım.
Hadi görüşürüz o zaman Leo.
Görüşürüz. Şöyle seni de biraz rahatsız edeyim de.
Ya Leo çık şuradan, çık şuradan.
<laughs>
Yemin ederim seni yakarım ha.
Aha, tabii tabii. Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay.